Bak şöyle diyeyim o zaman. Deli Yürek.
Neydi? Haydarinna rinna rinna rinanay.
Rinna, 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 na. Gençliğimizin kült dizisi. Yani mahalleyi, gençliği, mahalle abiliğini, yani hepimizin çevremizde olan son mahallelilerdeniz belki. O böyle hayranlık duyduğumuz bir şeydi. Çok özel bir şeydi bizim için.
Peki bir şey soracağım abi. Yusuf Miroğlu yasalarının şu an hatırlar mısınız? Sahnesi.
Aa Yusuf, <laughs> aa, güzel. Miroğlu Yasaları.
<laughs> Miroğlu Yasaları.
Evet, bayağı yasaları vardı. İşte öyle yapmayacaksın, şöyle yapmayacaksın. Faiz yoktu bir şey. Hatırlıyorum 8-10 maddelik paltolar.
<laughs> Çok iyi değil mi? Giydiği şey paltosu, Nissan Pathfinder jipi, şey silah da Desert Eagle'dı yanlış hatırlamıyorsam.
Bir de müzikleri, çok güzel müzikleri vardı. Zırt Eagle, evet.
Kocaman gri bir silah böyle, yüzük. Tam bir itemdi ya. Ben ertesi günü herkes öyle geliyordu abi. <laughs>
Bir de Ekmek Teknesi çok hoşuma giderdi.
Ha.
O da mahalle, ikisinin de üstadı Allah rahmet eylesin Osman Sınav'dı.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Onun eseri, onun ya insanı anlatan, Anadolu insanı anlatan eserlerdi. Bizi bizden olan içselleştirdiğimiz şeylerdi.